Herkese merhaba arkadaşlar. Alışveriş vloguma hoş geldiniz. Ev o kadar sıcakmış ki dışarısı o kadar sıcak değil, değil mi? Ev daha sıcak.
Ay esiyor, evet, ev daha sıcak.
Çok sıcak diye yapay aldım ama dışarısıymış, ev daha sıcak. Neyse şimdi alışverişe gidiyoruz. Aslında alışverişe değil de Ayza Sneaks Up'tan bir şeyler bakıyordu. Sonra ben dedim ki internette hani alacağına gidelim yerinden bakalım. Eğer orada beğenemezsen internette alırsın. Hani boşu boşuna kargo bekleme diye. O yüzden ilk önce bir Ayza için Sneaks Up'a gidiyoruz. Böyle oturma şekli mi var?
Ya buraya gelen herkes aynı şeyi söylüyor bak.
Bence Namık Kemal.
Herkes.
Böyle hani böyle bir oturma şekli yok.
Bu koltuğa oturan herkes bak. Hiç fark etmiyor.
Bence Namık Kemal bu arada.
Ya hiç komik değil ya.
Hadi oğlum oturamıyorum.
Tamam dur, çok sıcak, camları aç. Oturamıyor mu? Yapmasaydık oldu böyle. Böyle gideceğim ben. Anne.
Anne gitme biliyorum.
<laughs>
Anne.
Anne lütfen.
Ne Umay? Ne? Ne var?
Lütfen AVM'nin otoparkına park edebilir misin? Lütfen, çok sıcak, yürümek istemiyorum.
Ayza bak buradan bir ceza yiyin var ya ödeyeceksin abi bak.
Kaç lira?
Kaç lira gir bak Google'a.
Tamam öderiz. Relax.
Aynen. Baban daha yeni ödedi bugün.
Ne kadar?
Bir şey diyor ya bir tane önünde motosikletler varmış hep böyle ceza ödemeye gelmişler. Birisi bir günde 4 kere yemiş.
Oha.
Şeyden kasktan kaskı takmamış. 4 kere bir günde. Ay diyor ki polis olduğumu söyleyemedim.
<laughs> O ne cezası yedi, hız mı?
Evet. O mu? Yok hız değil. Hatta sabah 7.40'da Fahri müfettişler oluyor ya böyle o yazmış yani. Bilmiyorum sollamış mı bir arabayı, tehlike mi yapmış öyle bir şey yazmış evet.
Saçma bir şey.
Yani bir şey de yok ama 2900 mü 2500 mü öyle bir şey ama erken ödemede düşüyor.
Aa, ne kadar? Oha.
Öyle. Ceza baban yedi. Babanın ilk, bu arada babanın ilk cezası bu.
Sıra sende mi? <laughs> Aa, hiç.
Aha, hiç yemedi diye biliyorum. Evet. Kaç yaşında, kaç yıllık hiç yemedi.
Sence ben sürsem ben yer miyim?
Saçları parlıyor.
Yersin sen.
Ben...
Ben yer miyim?
Sen benim ilk cezam da şeydi. Şeyden bunu herkes bilir yani. Neydi ya bir dakika. Çanakkale'ye giderken. Çanakkale'ye giderken orada neresi vardı ya? Söyle, Evreşe yolu var. Evreşe Kavşağı. Bak orası var ya, tam bir tuzak. Orada şöyle bir şey var.
Senin nasıl ilk cezan o?
Benim ilk cezam o. Şöyle ilk cezam o ama.
Hız.
Hız ama şöyle bir şey.
Ha.
Orada biz gittik ya anneannene. Bir ay kaldık ya. Hem giderken yemişiz. Bir ay ilk önce bir ilki geldi.
Çiftlemişsin.
Tamam mı? Sonra ikincisi bir ay sonra da ikincisi geldi. Hatta bizim postacı şeydi. Üzülme üzülme dedi. Herkes buradan geçer. Herkes yiyor ceza dedi. Sonra bir araştırdım. Evreşe Kavşağı'nda. Şimdi şey orası uzun yani bildiğin dümdüz yol. Orada basıyorsun mesela 140, 120, 100. Hadi en düşük 80-90'la git. Adamlar öyle bir yere koymuş ki 70.
Yani orada 70 ile bir insanın gitmesi imkansız. O yüzden de geçen herkes ceza yiyor aslında. Anladın mı? Ya ben hem giderken yemişim hem gelirken yemişim. Artık akıllandım.
Ne kadar ödemiştin o zaman?
O zaman bilmiyorum, yüklü ödemiştim. Çok ağlamıştım.
Ben ceza yer miyim?
<laughs> Çok ağlamıştım.
Sizce ben ceza yer miyim?
Sen araba sürmezsin ki.
<laughs> Sen
Ben araba sürerim.
Sen araba sürdürtürsün.
ceza yersin. Oo, iyi de.
O ne demek?
Sürdürtür şoförün olur yani.
Şoförün olur. Ha.
Ama gerçekten
Hayır, Ayza'nın ben böyle becerileri olduğunu pek yani araba süremez bence.
<laughs> Bence de.
araba sürer ya.
Vurur sağa sola ama.
Küçükken de ama.
Çekilir misiniz? <laughs>
<laughs> Şey trafikte o durur böyle ağlar. Yapamıyorum. Ama lütfen. Lütfen çekilir misiniz? Yol verir misiniz? Şey yapar, birini geçecekse çok özür dilerim, geçiyorum. Çok kusura bakmayın. <laughs> Park edemediğinde bırakır.
Abi ben...
Rica etsem araba park edebilir misiniz?
Umay sen istediğin araba ne hayalindeki?
Ben araba değil motor istiyorum.
Sen ne istiyorsun? Motor işte. Bunu ben istemiyorum.
Evet.
Ben
Ama
Ben de o yüzden ehliyet almıyorum.
Mercedes.
Araba sürmek istemiyorum.
ebeveyn olarak çocuklarımıza saygı duyuyoruz. Kendi fikirlerimizi şey yapmıyoruz ve okey diyoruz. Motor alıyor.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Alacağım motor.
Aynen yani. Tabii ki hiç istemiyorum.
Yakında belki motor vlog.
Anne de sür.
<laughs> Çenem. Yani diyeceğim o ki çocuklar, anneler çocukların tehlikeli işlerle uğraşmasını istemez.
Tam ne alakası var şu an konuyla?
Motor tehlikeli yani. Burası.
Otoparka gir, tamam mıyız?
Tamam, otoparka gireceğim ya.
Evet.
Ya iki adım fazla yürümüyor abi.
Asla.
Bak herkes yavaş gidiyor. Buraya koydular mı acaba? Gerçi koysalar haberimiz olurdu.
50 diyor ya.
50 diyor da kaldırdılar onları. Çünkü Edirne'ye gelen herkes ceza yiyordu. Kalktı onlar. Her yere koymuşlar.
Kimsenin umurunda olmayan bilgiler. Başka? Devam et.
Yani senin kitlen bir şey yapmıyor ama olsun, belki annelerini babalarını uyarırlar Edirne'ye geldiklerinde ama yok şu an.
Evet.
Rahat olsunlar. Ama Evreşe Kavşağı çok önemli. <laughs> Ay geçen Eda da yedi orada.
Hala var mı? Ha.
<laughs> Oraya geçen herkes yiyor. Öğreniyorsun. İlk önce o acıyı bir yaşıyorsun. O cezayı bir ödüyorsun. Sonra oradan yavaş. Oraya gelirken hızlanıp orada yavaşlıyorsun.
Ama parası varsa insanların umurunda olmaz ki.
Bu da bir... Evet, olmuyor zaten. Yani. Ama benim param olsa da umursarım ben ya. Bir de orada şey bizi çekiyor. Arabanın şeyi de geliyor ya cezada. Arabada görünüyor.
Aa.
Tabii canım.
Burada benim alacaklarım var şeyden.
Ay.
Tabak çanak bakacağım.
Ne?
Evet.
Çeyiz mi düzüyorsun kız?
Kaçacağım.
Haberimiz mi yok? Ay kaçar, nereye kaçacaksın?
Kaçan diyor.
Koreli kim o?
Anne dur.
Ne alakası var? Bir kere Ikea'nın otoparkında kaybolduğumuzu kaç saat aramıştık arabayı?
2,5-3 saat mi? 2 saat netti de.
<laughs> Çok kötü ve çok korkunçtu.
Çok kötüydü.
Gerçekten arabayı kaybettik ve 3 saat aradık.
Hala fobim var ama işte. Kaybettik bu Ikea'nın şeyde.
Dönüyoruz otoparkta. Her yeri aradık.
Nerede bir dakika? Neredeydi o ya?
İstanbul.
Bir dakika dur.
Evet, Beylikdüzü'ndeki.
Hayır, hayır, hayır. Şey var ya orada otogarın adı neydi? Esenler Otogarı'nın yanındaki Ikea'da.
Evet.
Çok kötüydü.
Çok korkunçtu.
Bak ben bulamayacağız.
Anne ben kitap alacaktım. Çok iyi oldu.
Gelsene.
Ayza sen...
Kokulu mini kitapçısı.
Gerçek kitap oku.
Çok güzel.
Anne bakıyorum. En alttan bak. Hayır.
Hayır, ilk önce biz Ayza'ya bakalım, ondan sonra bakalım.
O zaman asansörle.
Hayır.
Anne asansör.
Hayır Umay, vallahi bak ya. Arabayı tamam bak istediğin gibi otoparka getirdim. Yürü yani ki ya.
Şımarıksın ben ya.
Merdivenle çıkacaksın ya.
En üst kattan bahsediyoruz.
Aa bu arada şey valiz bakabilir. Ne oldu?
Ne oldu Umay?
Vur, dirsek attın kamerama.
Yalancı.
Videoda var. Ne yalan söyleyeceğim.
Sen bilerek mi yaptın?
Bak bak Umay.
Kameram düşebilirdi.
İtalya'ya gideceğiz ya.
Ben gelmiyorum anne.
Ha, sen gelmiyorsun.
Hadi bana söyleyeceksin.
Ha Ayza İtalya'ya gidiyoruz ya.
Şu an Ayza kabine girdi ve birkaç tane bir şey beğendi, onları deniyor. Beğenirse... Bir dakika, beğenirse buradan mı alacaksın yoksa internet sitesinden mi?
<laughs>
He, onlar buraya denemek için gelmişler. Ben de buradan alacaklar sanıyorum. Ama internetten sipariş vereceklermiş. Buradan deniyorlar, akıllılar. <laughs> Var biliyor musunuz arkadaşlar? Jisung da var. Bildiğiniz Jisung'un yüzünde var. O fotoğrafı koyarım ve ben bundan istiyordum ve Türkiye'de bulamamıştım. Şimdi Rossmann'da buldum. Bunu alacağım. Bu şey sivilce bandı.
Dur ben de geleyim.
Ve patili. Ayza bu bize yeter. Senin sivilcen çıkmıyor zaten. Dün arkadaşım bana attı bunu Trendyol'da görüp Jisung'un işte yüzündeki bu sivilce bandı değil mi diye. Ben de emin olamadım ama değil mi diye. Şu an karşıma çıktı kader. Kutusu ne saçma şeyse gitti onu beğendim. Ben Rossmann'ın kendi ürünlerini kullanmayı seviyorum.
Bak bu muhabbetlerin çok güzel.
O yüzden buradan yani Isana'nın işte yani Isana almak istiyorum. Mangolu'yu çok sevdim. Geçen bunu denedik. Bir de burada vanilyalı var. Bu da güzeldi. Ama şimdi farklı bir şey denemek istiyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Alışveriş vlogu.
Ve bu 40 lira bu arada bunlar. Böyle ballı sütlü gibi bir şey. Bunu mu alalım bu sefer? Güzel mi sizce bu? Güzel kokuyor mu?
Ben anlamadım.
Anne kokusundan bahsediyorum. Ben yine geçen kullandığımız mangoldan alacağım. Benim taram yok.
Bunu al kız, kraliçe. Sen bir kraliçesin.
Tamam. Tamam, ben bunu alıyorum.
Bir kraliçesin yani. Sen buna layıksın.
Alıyorum.
179 lira ama. 200 lira bir tarağı verilir mi tartışılır ama.
Ama 400'den düşmüş neredeyse.
Yani ne 400, 336 ya.
Sus 400 al. <laughs> Bu tarağı alıyorum. Ama cidden bir tarağım yok. Ayza ile ortak kullanmak istemiyorum. Ayza çok saç dökülüyor. Ha bir de okula okula götürüyor. Bütün arkadaşların kafasını sürdürtüyor.
E ne yapacağım?
Okula gitmeyecek artık ama.
Hayır dans. Dans.
Dans okulda var ya çocuğun. Ayza yine ne bulduysa.
Ayza ne yapıyorsun?
Ayza çok şımarıyorsun. Onları sen ödeyeceksin. Hayır, ikisinden birisini alıyorsun Ayza.
Sizce hangisi?
İkisi de değil.
Yorumlara yazın. <laughs> Şaka yapıyorum. Hangisi?
Pembe olanı al işte. Dur hayır, hangisi daha ucuzsu?
Çok pahalı bunlar.
Bunu alma, bunu alma, bunu al.
Tamam.
Neden?
Daha ucuz. Ucuz.
İndirimde bu.
Ucuz olanı al diyorum.
İkisi de indirimde ki.
O zaman ikisini de alayım.
Hayır.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Resmen.
Bir dakika bu.
Bu 300'den. Bu 200'den. Aslında bunu almam daha mantıklı oluyor.
Bu daha indirimde şu an. Bu daha indirimde. 400'den 200'e neredeyse düşüyor. Yarı yarıya. Bu da 350'den 300'e falan düşüyor yani.
Hayır. Evde benim kremim vardı, tamam, ağzına kadar doluydu. Ondan sonra Marmaris'e gittik ya tatile. O aldık ya bavula koymak için küçük şişelere. Ayza onu dökmeye çalışırken dökememiş ve tüm kremi
Allah kahretsin.
Rüzgar şey almış.
gitti. Hayır, geçen akşam şeye gittik. Dondurmacıya gittik ve annem kartı masanın üstüne unutmuş ve kartı da 2 gün sonra almaya gittik. Dünyanın en saçma rahatlığa bak yani. 2 gün sonra kartı almaya gitti. Kart, hayır.
Hayır bir de dondurmacıya saat kaçta gittik?
<laughs> Gece 3.
Baban gece... Hayır, dondurmacıya gece 3'te gittik, sabah değil. Bir sonraki gün. Ben fark ettim, sonra baban geceden geldi sabah 9'da.
Hı. <laughs>
Sonra 9'da dondurmacıya gidiyorum ki dondurmacı saat 9'da niye açık olsun Yiğit diyorum. Hayır diyor, gideceğiz diyor. Sonra gittik, tamam mı? Dondurmacı kapalı.
Aa, nasıl aldınız ya kartı?
Sonra tekrar gitti.
<laughs> Ay tam konuşuyorduk ve çekiyorduk.
Yine kapalı.
Kameramın alanı doldu içindeki kartın. Videoları temizledim. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Anne. Arkadaşlar aradığım şeyi buldum. Çilek takımı. Dövmesini yaptım ya, nana, nana yani nana çilek olayı yani. İşte o yüzden bunu istiyorum. Güzel mi tabak?
Ha? Yani güzel. Benim tarzım değil yani.
Ne kadar içten söyledin.
Şahsen ben mutfağımda bunlar olsun istemem. <laughs> Ya gerçek fikrimi.
Tam çıkalım, ağlayarak günlüğüme yazacağım. Anne. Bu ne?
Aa çok güzelmiş o. O ne be?
Aa, bu ne böyle?
Ama bizlik değil bu.
Bu ne için bu?
<laughs> O kesin.
Kap diyor.
Ya işte kahve mavi ha.
Ha, ölçüm şeysi. Ha, ben içmelik sandım. Aa, çok güzel.
Ne o?
Pipet. Pipet işte.
Aa.
Etkilenmedin mi? Annem hiçbir şey beğenmiyor. Hiçbir şeyi. Hiçbir şeyi. Ben Ayza yapınca Ayza da mı böyle hissediyor?
Bilmiyorum ya. Ben biraz <laughs> evet.
<laughs>
Bence evet yani.
Ne yapayım, o çok zevksiz. Ben o kadar değilim. Geçen Ayza tuzlu çöpe attı diye <laughs> evde kavga çıktı. Sebep tuzluğun çöpe atılması. <laughs> Babam delirdi.
Tuzluk ne plastik yani şey.
Plastik o satılan tuzluklardan. Ben bunu beğendim. Nasıl? Kaşık seti nasıl? Kaşık seti nasıl?
Görmüyorum ki, bakayım. Ne kaşığı bu? Ne yapacak bunu mesela?
Yemek yiyeceğim.
Yemek yenmez onunla.
Ne yeniyor bununla? Kaşık işte. Kaşıkla ne yapacağım?
Bildiğim bunda bir şey yeniyor mu? Tamam güzel.
Yenmiyor mu?
Yemek kaşığı.
Anne çok hevesimi kırdın, almayacağım.
Allah.
Bu bardak nasıl?
Ay çok kötü.
Ay, oturup alacağım şimdi çilek diye. <laughs> Şuradan bir şey beğenir misin lütfen?
Sen de yer.
Ay beni beğendin, dalga geçiyorsun. Bari para vereceğim.
Ay vallahi dalga geçmiyorum.
Ay ben hepsini okeyim şu an.
Sabunluk falan mı alayım, ne yapayım?
Ay böyle bir hasta mısın ya? Böyle bir...
Çilekli bir ürünüm olsun istiyorum. Tabağı alayım o zaman bir tane. Bu tabağı her türlü kullanırım. Bir de hani estetik fotoğraf falan çekiyorum. Gayet tatlı bir tabak bu.
Tamam al hadi.
Kötü mü?
Değil değil, güzel. Güzel. Bence en iyi karar bu şu an yani.
Aynen.
Çok güzelmiş.
Eyvah, Ayza beğendi, durun. Ayza beğendiyse cidden kötü.
Kaşıklarla nasıl yenecek? Al da deneriz be. Hiç denemedik. Hadi. Takıl.
Pahalı ay değil, 300, 350 lira bu. 350.
Ucuz mu?
1, 2, 3.
Ben 700 lira 2 liraya bir şeyi alamıyorum.
Ama bu tatlı bir kaşık set.
Tamam. Okey, tamam.
Bir şey söyleyeceğim, dur gitme. Ona 200 vereceğime şöyle set alsam ne kadar oluyor?
Umay bir düşünce yaptı.
Zeka kullanıyorum. Set 4 tane al.
Evet şu an.
En azından hep beraber yeriz.
Bakayım dur.
<laughs> Çilek.
Ay görmüyor gözüm. Şurada bir şeyler yazıyor.
Ben bunu alacağım. 500 bu.
Ne 500?
500 bu. Bunun fiyatı.
O 500 olmaz. 5000 olmasın.
Yani bunu alacağız da çok kullanacağımı sanmıyorum.
Krep yerken kullanırım.
Krep bu kadar yani sen.
Ben derin tabağı alayım ya.
Hı?
Kullanacağım bir şey alayım. Çünkü bunun içine noodle yaparım, makarna yaparım, meyve yaparım.
Evet bence de bu daha.
Anladın mı? Diğerini kullanamayacağım şeye para vermeyeyim. Bunu alayım. Bir de yanına böyle tatlı bir kaşık alayım. Okey bence. Aldım. Kaç aydır buradan böyle tatlı tatlı ürünler istiyorum. En son tavşanlı bir seri vardı. Onu istemiştim. Zaten burada da var şu an. Sonra bir de yeşil pembe böyle çerez tabağı var. Onu istemiştim. Yine alamamıştım. Sonra da şu çilekli şeyleri aldım. Çünkü nana yani. Hoşuma gidiyor. O yüzden artık benim de var çilekli bir şey. Şimdi annemlerin hep yemek yediği bir yer var ve asla bir türlü benim denk gelemediğim, onlarla beraber gidemediğim bir yer. Ve buradaki makarnayı çok övüyor. Şimdi ilk defa onu yiyeceğim ve çok heyecanlıyım. Tadını çok merak ediyorum. Penne makarnaymış ve hiç yemedim penne makarna. Bence seveceğim kesin. Ya ben her şeyi seviyorum da yani. Tadını merak ediyorum çünkü annem böyle yemekleri abartan bir insan değil. Bu makarna çok abarttığı için merak ediyorum. Abarttığı kadar güzel mi diye.
Oha. Hello guys.
Ay çok güzelmiş. Üstündeki nereden buldun?
Bunu mu?
Kamera kardeşli.
Kardeşliği.
Bu Ayza'nın söylediği sosisli, bu benim söylediğim tavuk penne bilmem ne.
İkimiz ortak yeriz onu. Galiba.
Pastayım.
Çok sıcak değil mi?
Hı-hı. Çok güzelmiş.
Ben
Ben söylüyorum.
Aynen ya. Evini bulacağım.
Ayza bugün kaçta kalktı tahmin edeyim mi? 3.
Ben 1.30'da kalktım.
2.30'da.
2, 2.30'da.
2.30'da. 2.30'da kalkmış. Ben oldum ne? Sen? Siz nasıl o kadar geç erken uyanıyorsunuz?
Anne sana kahvaltı hazırlayayım mı dedi.
Geç yatıyorum.
Aa.
Ben dün 4'te uyudum.
6'da yattım.
Evet.
Can.
Kırıldı. Abartım Ayza ya.
Vallahi baban keser seni.
Kırılmadı be.
Ne kadar aldın?
35.
Türkiye burada aldın.
Hı hı.
Aa.
Oha umay kaç saat çek?
15 dakika olmuş orada oturalı. Ve eve geldik. Saat şu an tam oha tam 12 şu an. Şimdi aldıklarımı açıyorum. Şöyle bir kaşık seti aldım.
Tahta mı?
Hayır cam.
Sağlıklı mı?
Evet çok renkli tabak. Ay çok tatlı. Ay bakın takım oldu böyle. Böyle yiyeceğim. Bunlar Dyson'ın Stitch'li seti böyle. Sonunda kendime tarak aldım. 21 yaşındayım. Kendime ilk defa tarak aldım.
Yapma be ya.
Aldığım tüm tarakları Ayza kendine alıyordu.
O zarar koyacak. Altın sarısı mı?
Evet.
Ben de olmadığı için tarayamıyorum.
Çok çok az var içinde.
Yapamam. Evet.
Yüzüm soyuluyor. Umarım video izlerken eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay. Kamerayı hemen açtım çünkü arkadaşlar size hemen bir şeyi göstermeyi unutmuşum. Poşetin dibinde kalmış. Kendime şöyle hamsterlı bir çakmak aldım. Ben sigara kullanmıyorum ama mum tütsü falan yakmak için. Şöyle kendime bir tane çakmak aldım. <gasps> Ya ne tatlı çakmağı. Hamster ya da işte neyse fare hepsi bir şey. Cismime benziyor diye. Çok tatlı.